Nasıl, çay biraz iyi geldi mi Asude Hanım?
İyi geldi, iyi geldi. Ama benim ilacım çay değil ki Hatice. Yani şu başımızdaki belalardan kurtulmadan ben iyi olamayacağım.
Kurtulacağız inşallah efendim. Allah Murat Bey'e güç kuvvet versin.
Amin inşallah.
Ben geldim.
Aa, hoş geldin aşkım benim. Nasıl geçti okul bakayım?
Çok güzeldi. Arkadaşlarım herkese pikniğe gittiğimizi anlatmış. Herkes bizimle pikniğe gelmek istiyor.
<laughs> E gideriz o zaman. Herkesle gideriz bir daha.
Hakan abi, gene halay çekme yarışı yaparız değil mi?
Yaparız tabii Zeyniş'im benim.
Ama bu sefer kesinlikle biz kazanacağız.
E göreceğiz bakalım.
Ee, şey, Hatice teyze, kek var mı?
Var tabii kuzum. Olmaz mı? Yeter ki sen iste.
Bana kocaman bir dilim o zaman.
Hemen sana kocaman bir dilim veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben annemle babamın yanına gidiyorum.
Ay, ay belki Nazlı Hanım müsait değildir. Ben Zeynep'i yakalayayım şurada. Zeynep gel.
Furkan kıvama geldiğine göre oyunu bitirebiliriz değil mi?
Evet. Ama son bir şey daha kaldı.
Son bir şey deme Burcu ya. Son bir şey deme bak. Melis'le zor düzelttim arayı ben.
Ya tamam merak etme bitiyor zaten. Ama bitirmeden önce yapmamız gereken son bir iki şey daha var.
Ne yapacağım?
Sen ayrılacağımızı duyunca biraz beni üzeceksin. Ya sessiz sedasız bitmesin bu ilişki. Ki Furkan benim ne kadar üzüldüğümü görsün, beni teselli etmek için biraz daha bana yaklaşsın. Anladın?
Ne gerek var Burcu? Zaten aşıksın ona. Ya evlilik konusunda emin olmadığımı söyledim. Çekti gitti de.
Ya Sercan son bir şey istiyorum senden.
Böyle bir şey gerek yok. Normal bir şekilde ayrılalım. Ben senin artık sahte sevgilin olmak istemiyorum. Ben kendi gerçek sevgilime gitmek istiyorum.
Acıyor mu çok?
Acımıyor. Acısa da bir şey olmaz. O kadarına katlanırım artık.
Olsun yine de acımasın ama.
Baba?
Koluna ne oldu?
Fırtınada sığınağım oldun, belki sen de korktun ama beni korudun.